Arkadaşlar merhaba. Bugün yine bir salatalık serasındayız. Salatalık yetiştiriciliği yapılan bir seradayız. Salatalık yetiştiriciliğinde çok önemli olan birkaç husus üzerinde duracağız. Biliyorsunuz salatalık yetiştiriciliğinde çok önemli olan, olmazsa olmaz olan arkadaşlar çok iyi bir beslenme programı. Eğer iyi bir beslenme programınız yoksa salatalıklar düzgün değil de eğri büğrü çıkar. Ve yine salatalıkta arkadaşlar çok önemli olan diğer bir konu ise hastalık ve zararla mücadele, özellikle küllemeye, solmaya ve yeşil kurt artı prodenyaya çok çok dikkat etmeniz lazım. Bitkimiz bu aşamaya gelinceye kadar yapmış olduklarımız arasında arkadaşlar öncelikle fidemiz araziye geldikten sonra kök hastalıklarına karşı, kök çürüklüğüne karşı bandırmalar yapıldı. İlk 3-4 gün normal sulaması yapıldıktan sonra bitki kök saldıktan, yani tahmini olarak söylüyorum 7 gün sonra kök geliştiriciler verildi. Amino asitle beraber artı iz elementlerle beraber kök geliştiriciler verildi. Onun dışında arkadaşlar 20-10-20, 16-8-24 tarzında artı çinko artı magnezyum, iz element, yine belli bir oranda ppm düzeyinde kalsiyum ve benzeri gübreleme programı uygulandı buraya. Şöyle baktığınız zaman zaten yeni gelenler çok güçlü bir şekilde geliyor. Yapraklara şöyle baktığımız zaman son derece sağlıklı bir bitki arkadaşlar. Gelenlere baktığınız zaman yine güçlü bir yapıda Bir bitkimiz. Çiçeklere baktığınız zaman gayet sağlıklı bir çiçek yapısına sahip arkadaşlar. Yaprağa da baktığınız zaman zaten görüyorsunuz. <clears throat> Bitki güçlü ve sağlıklı bir bitki. Prodenia'ya çok dikkat edin. Pamuk yaprak kurduna burada göremedik ama belirtisi olarak arkadaşlar yapraklarda saçma delinmiş gibi izler görürsünüz. Bu sizin için büyük bir referans olur. Bunu Prodenia yapar. Pamuk yaprak kurdu özellikle bunlarda, karnabaharda, beyaz lahanalarda etkisini daha çok görürsünüz. Bu dediğim şekli. Bu şekilde saçma delinmiş gibi birkaç iz görürseniz bilin ki arkadaşlar Prodenia vardır. Sera'nın görüntüsü şu anda bu durumda. Herkese bol ve bereketli bir sezon diliyorum.